Minik bir şehirde Ömer Faruk ve Emirhan adında iki kardeş yaşarmış. Bu iki kardeş hayvanları o kadar çok severmiş ki günlerinin çoğunu hayvan kitapları okuyarak ve hayvan videoları izleyerek geçirirlermiş. Bir sabah anneleri onlara büyük bir sürpriz yapmış ve bugün sizleri çok özel bir yere götüreceğim demiş. İki kardeş merakla annelerini takip etmiş ve bir süre sonra kendilerini şehrin büyük hayvanat bahçesinin kapısında bulmuşlar. Hayvanat bahçesine adım attıkları ilk andan itibaren Ömer Faruk ve Emirhan'ın gözleri parlamış. Her köşede onları yeni bir hayvan dostu beklermiş. İlk olarak sevimli maymunların olduğu bölüme gitmişler. Anneleri birkaç muz çıkararak onlara vermiş ve çocuklar bu muzları gülümseyerek maymunlara uzatmışlar. Maymunlar da muzları büyük bir iştahla yemiş. Sonra renk renk papağanların olduğu kafesin yanına gelmişler. Ömer Faruk bir avuç dolusu yemi papağanlara serpmiş ve onların renkli tüylerini hayranlıkla izlemiş. Emirhan ise küçük elleriyle kaplumbağalara marul yaprakları uzatarak onların yavaşça yemelerini izlemiş, gözleri şaşkınlık ve mutlulukla dolmuş. Gün boyunca filler, zürafalar, aslanlar ve daha pek çok hayvanı görmüşler. Her bir yeni hayvan kardeşlerin yüzünde yeni bir tebessüm yaratmış. Akşam olup evlerine dönme vakti geldiğinde Ömer Faruk ve Emirhan hayvanat bahçesinden ayrılmak istememiş. Ama anneleri onlara "Merak etmeyin, yine geleceğiz" demiş. İki kardeş el ele tutuşmuş ve evlerine doğru yola çıkmışlar. O günden sonra Ömer Faruk ve Emirhan hayvanlarla geçirdikleri her anın kıymetini daha iyi anlamışlar. Ve böylece hayvanlarla dolu bu büyüleyici dünya onların hayallerini süslemeye devam etmiş.